Gel. Ne oldu Serpil, bir şey mi?
Aziz Bey, ben dün bir hata yaptım. Sizinle de paylaşmam gerektiğini düşünüyorum.
Otur Serpil. Biz ne hatalarla boğuşuyoruz. Dert değil, anlat, halledelim.
Dün sizin yaptırdığınız yemek rezervasyonundan sonra Nehir Hanım beni çıkışta yakalayıp sizinle yemek yiyeceğini ama size ulaşamadığını söyledi. Ben de
Sen de rezervasyonu onun için yaptırdım düşündüm ve...
çok özür dilerim Aziz Bey.
Dert değil. Teşekkür ederim haber verdiğin için.
Senin adın sabır çiçeği olsun artık.
Feride.
Ay Aziz geldiğini duymadım.
Annen nasıl?
İyi. Sabah azarımı işittim.
Gayet iyi durumda o zaman.
Bayağı formunda.
Geçecek bunlar Feride. Sabret.
Babama senden bahsettim. Yani tam olarak senden değil. Artık hayatımda biri olduğunu biliyor.
Biri. Kırıldım.
Hayır, yani öyle demek istemedim.
Ne demek istedin? <laughs>
Bayılıyorsun değil mi beni bu hale getirmeye? Ya ben zaten defileden çok heyecanlıyım. Böyle elim ayağım tutmuyor. Öleceğim heyecandan, yapmasan.
Yapacağım. Hazır mısın?
Ben hazırım ama organizasyon işleri Serpil'de. Ona güveniyorum.
Serpil'e güven.
Aziz Bey.
Anladım, Serpil geliyor.
Geldiğinden beri bir koşuşturma içindesin. Odana geliyorum, yoksun. Serpil sürekli toplantıda olduğunu söylüyor. Göremedim seni.
Öyle mi söylüyor? Sorma. Öyle.
Tamam.
Şey yapalım. Mekana birlikte gidelim. Bekle beni.
Tamam.
Feride.
Ne?
Her dilde haykırmak istiyorum. Seni çok seviyorum Feride. Çok.
Seni çok seviyorum Aziz. Çok.